Beşiktaş'ın büyük umutlarla Benfica'dan kadrosuna kattığı Orkun Kökçü, ufak bir sakatlık sorunu yaşamıştı. Ancak St.Patrick's takımıyla oynanan Konferans Ligi elemesine ilk 11'de çıktı. Sahada kaldığı süre boyunca da beğeni kazandı. Orkun'un istatistikleri de gayet iyiydi. İsabetli pas uzmanı 24 yaşındaki orta saha oyuncusu, şu istatistiklere imza attı: topla buluşma, 107. İsabetli pas, 93-90. Kilit pas, ikinci uzun top, 6/5, top sürme, 3/2. 1.75 boyundaki futbolcunun fiziksel anlamda da toparlandığı gözlendi. Beşiktaş taraftarları, yeni sezon öncesinde ona çok güveniyor. 25 milyon euro Benfica'da teknik heyet ve yönetimle sorunlar yaşayan Orkun, Beşiktaş'a kiralanmıştı. Kartal sezon sonunda Benfica'ya 25 milyon euro ödeyerek oyuncunun bonservisini de alacak. Küçüklüğünden beri Beşiktaş taraftarı olduğunu söyleyen Orkun için stadyumda imza töreni düzenlenmişti.